Beşinci testimizde devam edelim arkadaşlar. Y eşittir x doğrusunun verilen çemberden ayırdığı kirişin uzunluğu kaç birimdir diye soruyor bize. Şimdi y eşittir x ile bunun ortak çözümünü düşünebiliriz. Mesela y gördüğümüz yere x yazarsak x kare artı x kare eksi iki x eksi dört x eksi yirmi sıfır. iki x kare eksi altı x eksi yirmi sıfır. Buradan x kare eksi üç x eksi on sıfır olur. O da eksi beşe iki diye ayrıldığından x ya beştir ya da eksi ikidir. O halde o noktalar y eşittir x doğrusu üzerinde de olacağından ya beşe beş ya da eksi ikiye eksi iki noktasıdır. E bunların ikisi arasındaki uzaklık x'ler farkı yedi, y'ler farkı yedi olduğu için bunun karekökünden cevap yedi kök iki birim olacaktır arkadaşlar. İkinci soruda y eşittir x artı bir doğrusuyla bu çember kesişmiyormuş. O halde şöyle düşünelim. Çemberimiz ve doğrumuz olsun. O halde merkezin doğruya olan uzaklığı yarıçaptan büyük olmalıymış. Biz bunu biliyoruz ve bunun üzerinde hareket etmemiz gerekiyor. Şimdi düzenlersek arkadaşlar ne yapabiliriz? Merkezimizi bulalım ilk önce. Onu da hemen şöyle düşünelim. X eksi ikinin karesi artı y eksi birin karesi dedik. Şu an ne yaptık? Bir ikinin karesi dört ekledik. Bir de ne yaptık arkadaşlar? birin karesi beş ekledik. Eşitliğin diğer tarafına da beş eklersek beş eksi k olarak yazalım. Merkezimiz ikiye bir. ikiye bir noktasının y eksi x eksi bir eşittir sıfır olan uzaklığını bulalım. O da nedir? bir eksi iki eksi birin mutlak değeri bölü kök iki. Yani kök iki birimmiş. O halde bizim yarıçapımız kök ikiden ne olmak zorunda arkadaşlar? Küçük. Demek ki beş eksi k'nın kare, yani beş eksi k küçük olmalı. iki dersek k büyük olmalıdır üçten. Dolayısıyla dört olabilir. Zaten k beş olsaydı ne olurdu arkadaşlar? Nokta olurdu bu aslında. Bir çember belirtmezdi. Zaten beşten de büyük olamaz. Üçüncü sorumuza baktık arkadaşlar. X eksi y eşittir altı doğrusunun verilen çembere en yakın noktası M'ye neymiş? O halde merkezimiz bizimle bire iki, yarıçapımız üç. Şimdi bizden istenen ne? Yine bir çemberimiz var. Bir adet doğrumuz var. Şöyle olsun o da. Diyor ki en yakın nokta, en yakın nokta dediği yer burası olmak zorunda arkadaşlar. Şurası da ne? X eksi y eşittir altı doğrusuymuş. Bizim merkezimiz neydi? bire iki. Şimdi hemen şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Yapabileceğimiz şeyleri düşünelim. Neler yapabiliriz? Eğimden gidebiliriz. Mesela bu eğimden dolayı yeşil çizdiğimiz doğrunun denklemini oluşturabiliriz.
Doğrunun çembere en yakın noktasını istediği için A noktası burası. Onu da şöyle diyebiliriz. M virgül x yerine M yazarsak y değerimiz m eksi altıdır. Şimdi bunun eğimi birdi. Eğim bir. O halde çizdiğimiz yeşil doğrunun eğimi eksi bir olacak. Yani y'ler farkı m eksi altıdan iki çıktı. M eksi sekiz. X'ler farkı m eksi bir eşittir. Eksi bir olacak. Demek ki m eksi sekiz eşittir eksi m artı bir ise iki m eşittir ne gelecek arkadaşlar? dokuz. Demek ki m dokuz bölü iki. Şimdi soru bizden ne istiyordu? iki m eksi dört n'yi istiyor. Demek ki iki m eksi n değerimizde dikkat ederseniz m eksi altı idi. Yani dört tane m eksi altı. Bunu da düzenlersek yirmi dört eksi iki m isteniyor. iki m dokuz olduğu için yirmi dörtten dokuz çıkarsa aradığımız cevap on beş olarak bulunacaktır arkadaşlar. Geçelim dördüncü sorumuza. Çemberin y ekseninden ayırdığı kirişin uzunluğunu soruyor. Y ekseninden ayırdığı kiriş dediği için bizim burada x değerimiz sıfır olur arkadaşlar. X değerler sıfır olduğu için bunları sildik. Y kare eksi iki y eksi on beş eşittir sıfır. Eksi beşe artı üç diye ayrıldı. Yani y ya beş ya da eksi üçmüş. Zaten x değerleri sıfır olduğu için aradaki mesafede sekiz olacağından cevap Denizli şıkkıdır. Çünkü beş ile eksi üç arasındaki mesafe sekizdir. Beşinci sorumuza baktık. Doğruları çemberi üzerinde kesiştiğine göre doğruların çemberden ayırdığı kirişlerin uzunluklarının kareleri toplamı kaç birim karedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi çemberimiz bu olsun. Dikkat ederseniz doğruların eğimleri bir tanesi bir, bir tanesi eksi bir, demek ki bunun üzerinde dik bir şekilde kesişecekler. Yani bir tanesi şöyle geliyorsa ve devam ediyorsa diğeri de bu şekilde gelecek. Ama bunlar dik kesişmek zorunda. Şöyle biraz daha dik olsun. Bir tanesi x eksi y eksi altı olsun. Şu x eksi y eşittir altı. Bu da x artı y eşittir dört. Şimdi şu kesim noktasını hemen koordinatlarını yazabiliriz. Mesela altı alta topladığımızda x'in beş, y'nin eksi bir olduğunu bulduk. Yani bu nokta, şu dik kesiştikleri nokta beşe eksi bir noktasıymış. Şimdi ne istiyordu bizde? Doğruların çemberden ayırdığı kirişlerin uzunluklarının kareleri toplamını soruyor. Bizim merkezimizi de ve yarıçapımız üzerinden de odaklanalım. Zaten dik baktığı için şurası merkez olmak zorunda. Yani soru bize diyor ki burayla şunla şunun kareleri toplamını bulalım diyor. Şimdi merkezimizi bulalım hemen arkadaşlar. Merkez dikkat ederseniz eksi ikiye bir noktası.
Burası da eksi ikiye bir noktasıdır arkadaşlar. Şimdi merkezle şey arasındaki mesafe, kesim noktası arasındaki mesafeyi bir bulalım isterseniz ilk önce. Düşünürsek ne gelecek arkadaşlar hemen orası? Şurası R. R beş ile eksi iki arasındaki mesafe yedi olduğu için yedinin karesi artı eksi bir ile birin arasındaki mesafe olduğu için ikinin karesi. Yani R kare bu. kırk dokuz, elli üç. Ama sorudan bizde tam olarak istenen neydi? Buraya x, buraya y dersek soru x kare artı y kare istiyordu. O da zaten hipotenüsün karesi, yani R, R, iki R'nin karesi. Soru dört R kare istiyor. R kare elli üç ise elli üç çarpı dörtten iki yüz on iki aradığımız cevap olmalıymış arkadaşlar. Verilen çember verilen doğruya teğet olduğuna göre K'nın alabileceği değerler toplamı diyor. Çemberin dikkat ederseniz merkezi bire bir, şey bire iki, yarıçapı da iki. O halde bunun buna teğet olması demek merkezin bu doğruya olan uzaklığı da yarıçap kadar olması demektir. Merkezimiz bire iki, yarıçap iki. O halde doğruya uzaklık yapalım. X yerine bir yazdık. Y yerine iki yazdık. Mutlak değeri bölü kök içinde birin karesi artı k'nın karesi eşittir iki olmalı. bir eksi üç k'nın mutlak değeri eşittir iki kök k kare artı bir. Her iki tarafın karesini alırsak bir eksi altı k artı dokuz k kare dört k kare artı dört. Buradan beş k'nın karesi eksi altı k eksi üç eşittir sıfır gibi bir denklem geldi. Sonra bizden k'nın alabileceği değerler toplamı dedi. İkinci dereceden denklemin kökler toplamından eksi b bölü a'dan cevap altı bölü beş olarak bulunacaktır arkadaşlar. Yani cevap Denizli şıkkı olmalıdır.